Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. İvmeli hareketle konumuza devam ediyoruz. İvme dediğimiz şey hızdaki değişim olarak ifade etmiştik. Yani eğer hızında bir değişme varsa ivme olduğunu söylemiştik. İvmeye eşit olduğunu delta V bölü delta T arkadaşlar size neyi verecek? Hızındaki değişim ivmeyi verecek. Buradaki hız değişimi mesela diyelim sıfırdan V'ye çıktı T süresi içerisinde. O zaman hızındaki değişim V, T süresi içerisinde hızı V kadar değişmiş. Bu da A ivmesi olmuş arkadaşlar. Yani büyüklüğünü A olarak bulmuş oluyoruz. Eğer çok hızlı bir şekilde değişiyorsa, aynı sürede hızı çok fazla değişiyorsa ivmesi de büyük olduğu anlamına geliyor. Mesela alttaki örneğe baktığımızda A aracın ivmesi A ise diyor, diğer araçların ivmesi nedir? Mesela bakalım X'in T süresi içerisinde hızı V kadar değişmiş. Yani V bölü T size ne demiş? A olarak vermiş. O zaman buna baktığımızda arkadaşlar AY'yi bulacağız. Sıfırdan 3V'ye değişmiş. Yani 3V kadar hızı değişmiş T süresi içerisinde. O zaman bunun ivmesi nedir? 3A'dır diyebilirsiniz. Z'ye baktığınızda 3V'den 5V'ye hızı değişmiş. Yani hız değişimi ne kadar olmuş? 2V olmuş arkadaşlar T süresi içerisinde. O zaman bunun ivmesi de ne kadardır? 2A'dır diyebilirsiniz gençler. Devam edelim. Buradaki hız büyüklüklerini karşılaştırın diyor. İvme büyüklüklerini karşılaştırın diyor araçların. İvmelerine bakalım. X'in ivmesi hızını önce 2V'den 0'a düştüğünü görüyorsunuz. Şöyle alt alta yazalım. AX'i bulacağız diyelim. Hızındaki değişim ne kadar? 2V'den 0'a düştüğü için 2V kadardır. 2T süresi içerisinde. Bakın 0'dan şurası T, şurası 2T süresi içerisinde değişmiş. O zaman ivmesine A diyelim isterseniz AX'e. AY'yi yazalım. AY ise 0'dan 2V'ye artmış. 2V artmış yani. Ne kadar süre içerisinde artmış? 3T süresi içerisinde artmış arkadaşlar. Bunu da 3T olarak aldım. Bu da 2 bölü 3A olarak yazmış oldum. AZ'yi de bulalım. Bu da 0'dan eksi V'ye yani V kadar değişmiş hızı. Ne kadar sürede? 3T süresi içerisinde. O zaman bu da A bölü 3 olarak ivmesini bulmuş oluyorum. Yani kısacası bunları karşılaştıracak olursak büyüklüklerin en büyük olan AX'tir. Sonra AY'dir. En küçük olan da nedir? AZ'dir diye sıralayabilirsiniz gençler. Evet, hız zaman grafiğinin yönünü yani hız zaman grafiğinden ivmenin yönünü nasıl tespit edeceğiz ona bakalım. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir dedik. Eğer arkadaşlar bak bunlar şu K aracı hızlanmış. L aracı da hızlanmış. M aracı yalnız ne yapmış?
Yavaşlamış. Yani o zaman KL aynı yönde ivmeye sahip, M farklı yönde mi? Arkadaşlar hayır, şöyle düşüneceksiniz. K aracının eğimi yukarı doğru. L aracının eğimi de yukarı doğru. M aracının eğimi de yukarı doğru. O zaman bunların üçünün de ivmesi pozitiftir arkadaşlar. Yani yukarı bakıyorsa her zaman hız zaman grafiğinde eğimler, bunların ivmeleri pozitiftir diyebilirsiniz. Peki şuna bakalım. Bunun eğimi aşağı doğru, bunun da eğimi aşağı doğru. O zaman bunların da ivmeleri negatiftir diyebilirsiniz. Yani hız zaman grafiğinde eğim yukarı bakıyorsa pozitif, aşağı bakıyorsa negatiftir. Yani şuna bakmayacaksınız. Bu araba yavaşlamış, X arabası. Burada Y arabası da hızlanmış geriye doğru. Yani o zaman bunlar biri ileri gidiyor, biri geri gidiyor. O zaman bunlar ters yönde gidiyor demeyeceğiz. İvmeleri ters yönde değil. İvme arkadaşlar, ivmeye bakarak arabanın işte ivmesinin pozitif olmasına bakarak grafiğe bakmadan yorum yapamazsınız. Yani şöyle söyleyeyim. Bunu birazdan açıklayacağım arkadaşlar daha detaylı. Biraz sabredelim. Birazdan bahsedeceğim. Şimdi o zaman size sorularda işte hareket yönü ile ivme yönü aynı mıdır? Yoksa hareket yönü ile ivme yönü zıt yönlü müdür diye sorularda gelirse eğer ne yapacağız? Bakacaksınız arkadaşlar, araba hızlanıyor mu yavaşlıyor mu? Eğer eğimler yukarı doğruysa ne demiştim arkadaşlar ben? İvme pozitiftir demiştim değil mi? Ben birinci ve ikinci aralıkta ivmeler pozitiftir. Üçüncü aralıkta ise ivme negatiftir diye yorumlayabilirsiniz. Peki bunlar hız ile ivme vektörleri aynı yönlü müdür, zıt yönlü müdür sorarsa ne diyeceğiz? Eğer ivme ile hız vektörü aynı yönlüyse arkadaşlar bu arabamızın hızlanması lazım. Bu hızlanan hareket yapıyordur diyeceksiniz, tamam mı? Eğer ivme ile hız vektörleri zıt yönlüyse, yani harekete ters yönde bir ivme etki ediyorsa bu araç zaten yavaşlar. O yüzden bu da yavaşlayan hareket yapıyordur diyeceksiniz. Bakın bu da bir özel kural. Bunu da bilelim. Eğer ivme ile hız vektörleri aynı yönlüyse hızlanan. Şimdi bakalım. Birinci aralıkta nasıl bir hareket yapmış? Hızı gittikçe sıfıra doğru gidiyor. Bak yavaşlıyor değil mi? O zaman burada yavaşlayan hareket yapmış arkadaşlar. Şurada bakın sıfırdan V'ye doğru ne oluyor? Hızlanan hareket yapmış. Burada hızı sıfıra doğru yaklaşıyor, küçülüyor. Yani yavaşlayan hareket yapmış. O zaman birinci ve üçüncü aralıkta yavaşlayan hareket yaptığı için 1 ve 3'te ivme ile hız vektörleri zıt yönde, ikinci aralıkta ise hızlanan hareket yaptığı için ivme ile hız vektörleri aynı yönlüdür diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir örnek üzerinde bakalım. Evet, burada doğrusal yolda hareket eden araçlardan bahsediyor arkadaşlar. Başlangıçta yan yana olan araçların diyor. Evet, bu araçlar başlangıçta yan yanaymış. K arabası yavaşlamış, L arabası da hızlanmış sıfırdan itibaren görüyorsunuz. Eğimlerinde göstermiş. İvmeleri eşittir, eşit değildir mi? Bakalım. Şimdi L arabasının hızı, şuraları tabii şöyle açılarını vermekle aslında şunu yapmış oluyorum. Şuraya mesela V desem şurasını 2V yapmış oluyorum değil mi? Şurasını da arkadaşlar 0 yapmış oluyorum. Aslında böyle şu açıların eşit olduğunu göstermiş olması bana bunu anlatıyor aslında.
T sürede her ikisinin de hızı V kadar değişmiş. Yani K arabasının da hızı V kadar azalmış. L arabasının da hızı V kadar artmış. O zaman bunların ivmeleri, yani ivme büyüklüğünü nasıl ifade ediyorduk? V bölü T ile ifade edeceğiz. Her ikisi için de V kadar değişmiş T süresi içerisinde. O zaman bunların arkadaşlar ivme büyüklükleri bir kere kesinlikle eşittir. V bölü T'leri aynı. İvme büyüklükleri eşittir diyebiliriz. İvmeleri eşittir diye bir de sormuş. Yani niye böyle ayrı sormuş? Burada ivmeleri deyince arkadaşlar yönü de katmış oluyor buraya. Dikkat edin. Yani bunu A olarak soruyor. Bunu A olarak soruyor. Vektör işaretiyle sormuş oluyor. Tamam, buna dikkat edin. İvmelerini sorduğu zaman yönlerine dikkat edeceğiz. Bak K arabasının ivmesi, ivme yönü aşağı doğru. L arabasının eğimi yukarı doğru olduğu için bu artı ivmeye sahiptir. Yani şunun ivmesi artı A'dır. Bunun ivmesi eksi A'dır arkadaşlar. Yönleri zıttır yani bu ivmelerin. O yüzden ivmeleri eşit değildir arkadaşlar. Büyüklükleri eşittir. Çünkü yönleri zıt arkadaşlar bunların. Tamam, yani şöyle yazabilirsiniz. AK eşittir AL büyüklük olarak ama üzerine ok işareti koyduğunuz zaman bu doğru olmaz. Ne yapacağız? O zaman şöyle önüne eksi koymanız lazım. Yani AK eşittir eksi AL diyebilirsiniz. Yönü zıt çünkü. AL'yi ters çevirseniz AK'ya eşit olur. Yönleri zıt. Hareket yönleri aynı mıdır? Her ikisinin de hareket yönü arkadaşlar hız zaman ekseninin üzerinde olunca ne diyorduk hız zaman grafiğinde? Artı yönde hareket ediyor ikisi de. O zaman her ikisinde artı yönde gittiğini, birisi hızlanıyor, birisi yavaşlıyor sadece. Hareket yönleri aynı. Birbirine olan uzaklıkları ne oluyor? Evet, bakın şu uzaklık, şu aralarındaki alan arkadaşlar bize neyi verir demiştim. Geçen dersimizde anlatmıştım. K ve L arasındaki alan size ne kadar fark attığını veriyor. Her saniye bak fark artıyor. Yani şu farkı gittikçe ne yapıyor? Daha fazla bir alan artıyor. O yüzden gittikçe aralarındaki uzaklık artar diye yorumlayabilirsiniz burada da. Devam edelim. Evet, burada ise hız zaman grafiğini vermiş. Birinci ve ikinci aralıkta doğrusal yolda hareket eden hareketlinin ivmelerini karşılaştırmamız isteniyor. A1 A ise, yani şuradaki ivmeye A demişsek bu kaç A'dır? Önce büyüklüğünü biz bir bulalım. V bölü 2T mi arkadaşlar? 2T sürede V kadar hızlanmış. Hızı V kadar artmış. Buna A demişiz arkadaşlar. Bunu A olarak tanımlamışız. Şuna baktığımda V kadar hızı azalmış. Ne kadar sürede? T sürede. Yani bunun ivmesi de ne kadar olması lazım? V bölü T kadar olması gerekiyor. O zaman V bölü 2T'ye A dediysem V bölü T nedir? 2A'dır arkadaşlar büyüklük olarak. 2A diyeceğim. Ama ok işareti de koymuş. Yani ok işaretini koyarsa arkadaşlar yönü de soruyor bana anlamına geliyor. Yönü aynı yönde mi? Bak bunun eğimi yukarı doğru olduğu için eğimi bu artı A dersem, bunun eğimi aşağı doğru olduğu için arkadaşlar bu eksi 2A'dır. Bakın dikkat edin, yönü aşağı doğru eğimi. O zaman buna önüne eksi işareti koymayı unutmayın arkadaşlar, vektör işareti soruluyorsa.
Devam edelim. Evet, bu sorumuzda ise hız zaman grafiği verilmiş farklı araçların. Bunların hangileri ivme yönleriyle alakalı soru sorulmuş. Mesela N aracıyla aynı yönlü, ivme yönü aynı olanlar hangileri demiş. Şöyle bakıyorum, N yukarı doğru eğimi. Yani eğimi yukarı doğru olanlar hangileri diye sormuş oluyor. Bu kadar basit yani bakın arkadaşlar. O yüzden K ve L'nin eğimleri yukarı doğru diyeceğiz. Hangilerinin ivme yönü M aracıyla aynıdır demiş. M'ye bakıyorum arkadaşlar. M aracının aşağı doğru görüyorum eğimini. O zaman aşağı doğru eğimi olan kim var? M ile beraber P var arkadaşlar. O zaman P aracının eğimi aşağı doğru. O zaman P aynı yönlüdür diyebiliriz ivme yönü. L aracıyla aynı yönlü derim. Hareket yönünü sormuş. Bak bunlar ivme yönüydü. Şimdi de hareket yönünü sormuş. Hangilerinin hareket yönü L aracıyla aynıdır diye soruluyor. Evet, L aracı zaman ekseninin üzerinde. Bak hız zaman grafiği. Zaman ekseninin üzerinde olduğu için o zaman artı yönde gittiğini söyleyeceğim. Artı yönde gidenler başka L ile beraber zaman ekseninin üzerinde olan kimler var? K ve M var arkadaşlar. O zaman K ve M'nin yine hareket yönünün artı yönde olduğunu söyleyebilirim. Hangisinin hareket yönü P aracıyla aynı yönlüdür demiş. Hareket yönünü sormuş. P aracı bakın zaman ekseninin altında olduğu için yani eksi yönde gidiyor. Eksi yönde hızlanıyor. Eksi yönde giden başka kim var? N var arkadaşlar. N aracı da bu da eksi yönde yavaşlamış. Eksi belli bir hızdan sıfıra doğru yavaşlamış ama sonuçta hareket yönü nereye doğrudur? Eksi yöndedir diyebilirsiniz. Bakın güzel bir soru. Hem hareket yönüyle ivme yönünü aynı anda görebiliyoruz burada. Evet, diğer bir hız zaman grafiği sorusu doğrusal bir yolda hareket eden bir araçtan bahsediyor. Bu aracın işte sorular sormuş. 0-10 ile 10-20 arasında hareket yönleri aynı mıdır, zıt mıdır diyor. 0-10 arasında hız zaman grafiğinin altındaki alan bize eksi yönde gittiği yolu verir. Önce eksi yönde gitmiş, sonra 10-20 arasında da artı yönde gitmiş arkadaşlar. Yani önce geriye doğru gidiyor, sonra artı yönde gidiyor. O zaman zıt yönlerde gidiyor arkadaşlar iki aralıkta. 0-10 ile 10-20 arasındaki İvmeleri aynı yönlü mü, zıt yönlü mü? Eğim hep yukarı doğru bakın arkadaşlar. Eğim hep yukarı doğruysa ivme pozitiftir. Hep ivme yönü aynı yönlüdür diyebiliriz. Peki 10 ile 30 arasında zaman aralığında aynı ve zıt yönde ilerlemiştir diyor araç. Evet, ilerleme yönünü soruyor arkadaşlar bize. Yani hareket yönünü zaten az önce ifade etmiştik. Bu sefer 10 ile 30 arasındakini sormuş. 10 ile 30 arasındaki hareket yönü. Evet, 10 ile 30 arasında bakın hep zaman ekseninin üzerinde olduğu için bu alanımız arkadaşlar hep artı yönde gittiğini görüyoruz zaten. O zaman 10 ile 20 ya da 20 ile 30 arasında hep sürekli olarak arkadaşlar arabamız aynı yönde, yani pozitif yönde ilerlediğini söyleyebiliriz. Sonra aracın 10 ile 20, 20 ile 30 zaman aralığındaki ivmeleri aynı yönlü mü zıt yönlü mü bu sefer sormuşuz. 10 ile 20 arasına baktığımız zaman burada eğim artı, bakın yukarı doğru, eğim yukarı doğru. Sonra eğim aşağı doğru arkadaşlar. Yani eğimi ivmeyi veriyordu. İvme yönleri o zaman burada nasıldır? Zıt yönlü olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 0-30 Saniye zaman aralığında ortalama sürati kaç metre bölü saniyedir demiş. Bunu hesaplayabiliriz arkadaşlar 0-30 saniye aralığını. Alanlarını bulmamız lazım. Bulalım. Şurası 60, burası 10 olduğuna göre 60 çarpı 10 bölü 2'dir bakın buradaki alan. Yani ne oluyor? 300 metre önce geri gitmiş olduğunu görüyorum. Şu alan da aynı zaten. Şununla şu saniyeler aynı. O zaman şu alanımız da artı yönde 300 olarak ifade edebiliriz. Sonra şu alanla şu alan da yine aynı değil mi? 10'a 20, evet. Burası da artı yönde 300 olduğunu söyleyebiliriz. Hesaplayabilirsiniz. 60 çarpı 10 bölü 2 yine 300 yapar. Evet, bakın o zaman toplamda ne kadar yol gitmiş? Zaten şu alanla bize süratini soruyor bak başlangıçta. Sürat neydi? Toplam yol bölü geçen süreydi. Toplam yolum ne kadar? 300, 600, 900 metre. Yani toplamda 900 metre gitmiş. 30 saniye içerisinde. Böldüğüm zaman arkadaşlar bunun ortalama hızı sürati 30 metre bölü saniye olarak bulmuş oluyoruz. Peki ortalama hızı nedir derse o zaman delta x, yani vektörel olarak V'yi düşünüyorduk burada. Delta x bölü delta t'den yapıyorduk. Burada yer değiştirmem bu sefer arkadaşlar bak önce 300 metre geri gitti. Sonra 600 metre ileri gitti arkadaşlar. 300 metre geri gitti, sonra 600 metre ileri gitti. O zaman toplam ne kadar yer değiştirmiş oldu? 300 metre bunun yer değiştirmesi olmuş oldu. O zaman dediğim gibi buraya bu sefer 300 metre yazacağız delta x'e. 30 saniye içerisinde gittiğine göre hızımız nedir? 10 metre bölü saniye olarak bunu da bulmuş oluyoruz. Bu da ortalama hızıdır gençler. Evet, yeni sorumuz hız zaman ve konum zaman grafiği verilmiş. K ve L hareketliliğinin doğrusal yolda. Ama bakın birisi hız, birisi konum zaman grafiği. İki farklı hareketli. Birisi hız, biri konum zaman grafiği. Buna dikkat edelim. O zaman K aracı T ve 5T aralığında yön değiştirmiş mi değiştirmemiş mi diye soruyor. Hız zaman grafiğinde yön değiştirme arkadaşlar nasıl oluyordu? Zaman eksenini kestiği noktalarda olduğunu söylemiştik. Çünkü önce grafiğin altı eksi yön, üst tarafta artı yöndü. O yüzden şurada yön değiştirmiş, bu da bir de 5T anında yani T ve 5T'de yön değiştirmiştir diyebiliriz. L aracı ise konum zaman grafiği arkadaşlar. Konum zaman grafiğinde bak önce artı yönde artı x'e doğru gitmiş, sonra durmuş, sonra tekrar artı x yönde devam etmiş, sonra eksi yöne dönmüş arkadaşlar. Yani o yüzden sadece burada 4T anında yön değiştirdiğini söyleyebilirsiniz. O yüzden T ve 5T'de yön değiştirmemiştir. Bak bu konum zamanına dikkat. 0T zaman aralığında araçlar aynı yönde mi zıt yönde mi hareket ediyorlar? Baktığımızda 0T'de bu arabamız eksi yönde gidiyor bakın arkadaşlar. Neden? Zaman ekseninin altında eksi yönde gittiğini söyleyebilirsiniz. Ama bu aracımız bakın artı yönde gittiğini görüyorsunuz. Yani eğim yukarı doğru olduğu için şurası bakın artı x. Yani yukarı doğru gittiğini görüyorsunuz. Bakın artı x yönde gidiyor. O yüzden bu eksi, bu da artı yönde gittiğini söyleyebiliriz. 0t aralığında o zaman aynı yönde mi zıt yönde mi gidiyor diye soruyor. O yüzden burada zıt yönde gittiğini söyleyebilirsiniz.
2T 3T zaman aralığında K aracı durmaktadır. Bakalım K aracı 2T ile 3T aralığında bu hızını gösteriyor bakın arkadaşlar. Yani hızı mesela diyelim ki kaç? 20. Burada 20 metre bölü saniye hızla sabit hızlı gittiğini söylüyor. Bu araç durmuyor arkadaşlar. Burada sabit hızlıdır dememiz lazım. 2T 3T aralığında. Diğerindeki 2T 3T ne anlama geliyor? Bu konum zaman grafiği arkadaşlar bakın. Konum zaman grafiği olduğu zaman şu aralıkta konumunun değişmediğini, mesela ben burayı 30 desem örneğin ne anlama geliyor? 30. metrede durmuş arkadaşlar bu 2T 3T aralığında. O yüzden burada durmaktadır dememiz gerekiyor. Arasındaki farkı anladınız değil mi? Grafiklerin. K aracı nokta nokta T anında L aracı nokta T anında yön değiştirmiştir. Ne zaman yön değiştirmiştir? Az önce de zaten bahsettik. K aracımız arkadaşlar ne zamanlar yön değiştirir? Zaman eksenini kestiği noktalarda yön değiştirir. Yani T ile 5T anında yön değiştirdiğini söylemiştik arkadaşlar. T ile 5T anında yön değiştirir. Bu da ne demiştik? Sadece şurada bakın yön değiştirmiş 4T anda. Neden? Çünkü hep artı yönde gitmiş gitmiş. Sonra eksi yöne devam etmiş. Eksi x yönüne devam etmiş. O zaman 4T anında yön değiştirmiştir. Başlangıçta şurada söylemiştim zaten. Herhalde anlaşılmıştır. Geçiyorum. Anlık hız kavramı ile anlık sürat kavramı arkadaşlar. Bunlardan da değinilmesi isteniyor. Anlık sürat yani arabanın göstergesinin arkadaşlar. Bakın anlık sürati gösterir. Yani yön belirtmiyordu göstergeler biliyorsunuz. Bu sürati ifade ediyordu. Ve anlık süratini arkadaşlar bu arabanın göstergesi size anlık süratini gösterir. Yön ifade etmez çünkü. Ama bir arabanın dıştan ne tarafa yönünü de görüyorsanız o anlık itibariyle, o an itibariyle arkadaşlar, o an itibariyle yönüyle beraber süratini de ifade edecek olursak o zaman anlık hızı olmuş oluyor. İvme zaman grafiklerine bakalım arkadaşlar biraz da. İvme kavramı dediğim gibi hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi veriyordu. Ve işte araçların arkadaşlar hareket yönüne bakarak grafik, yani daha doğrusu şöyle grafiklere bakarak araçların hareket yönünü tayin edemezsiniz arkadaşlar. İvme zaman grafiklerinden tayin edemezsiniz. Her zaman hız zaman grafiğinden yorum yapmayı unutmayın. Bu konuyla alakalı yine TYT veya 9. sınıf kazanımlarına baktığımız zaman işte ivme modelinin çıkarılması sağlanır ama matematiksel hesaplamalarına girilmez diyor. Yani matematiksel hesabı daha çok böyle yorumlama tarzında bir şey gelebilir burada karşınıza. Mesela aracın ivmesi 5 diyorsa bize 5 metre bölü saniye kare diyorsa ya arabamız arkadaşlar 5'er 5'er hızı hep artıyordur. 5, 10, 15, 20, 25 diye hızı artıyordur. Yani gördüğünüz gibi sıfırdan itibaren böyle 0, 5, 10, 15 diye artıyordur hızı. Ya da azalıyor da olabilir arkadaşlar. Yani ivmesinin artı 5 olması Mesela eksi 15, eksi 10, 5, 0 diye azalıyor da olabilir. Çünkü ivmesinin artı 5 olması demek eğimlerin her ikisi de yukarı doğru olması demektir. Bakın onu söylemiştik değil mi? Bugün bahsettik bakın. Yine her ikisinin de eğiminin yukarı doğru olduğunu görüyoruz. O yüzden ivmesi her ikisinin de aynı ama bak birisi hızlanıyor, birisi de ne yapıyor? Yavaşlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu iki hareketlinin de ivmesi nedir? Artı 5'tir diyebilirsiniz bakın. Yani sadece şuna bakarak siz bu arabanın hızlandığını veya yavaşladığını söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu araç beşer beşer hızlanıyor da olabilir veya geriye doğru yavaşlıyor da olabilir arkadaşlar. Eksi yönde yavaşlıyor da olabilir. İki anlamı olduğunu söyleyebiliriz burada. Yine <clears throat> ivmesinin eksi 5 olması arkadaşlar. Eksi 5 metre bölü saniye kare dediyse yani aşağı doğru bakacak grafiklerimizin eğimi. Yani ya 15, 10, 5, 0 diye her saniye beşer beşer hızı azalacak ya da hızı artacak ama <clears throat> ne yapacak? Eksi yönde hızlanacak. Yani yine baktığımızda hızının eksi 5 olması demek, ivmenin eksi 5 olması demek. Yani ivmesi eksi 5 ise hızı ya arkadaşlar beşer beşer artıyor da olabilir, beşer beşer azalıyor da olabilir. Yani bununla ilgili net yorum yapamıyoruz ivme ile alakalı. Dediğim gibi hızlanıyor da olabilir, yavaşlıyor da olabilir. Gördüğünüz gibi artı yönde beşer beşer azalıyor da olabilir ya da eksi yönde beşer beşer hızı artıyor da olabilir arkadaşlar. O zaman ne dedik bakın, artı A dediyse arkadaşlar ivmesi, o zaman bu hızı artı yönde hızlanan hareket yapıyor olabilir veya eksi yönde yavaşlayan hareket yapıyor olabilir anlamına geliyor. İvmesinin eksi A olması demek eksi yönde hızlanan hareket yaptığı anlamına geliyor veya artı yönde yavaşlayan hareket yaptığı anlamına geliyor gençler. Bunun sebebini arkadaşlar şöyle biraz daha iyi anlatmaya çalışayım. Daha anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışayım. Neden ivmeler böyle? İvme kavramı neden böyle ters oluyor arkadaşlar? Biraz farklılık oluşturuyor. Şöyle bakın, bir arabamız, cismimiz olsun. Bu cisme F kuvveti uyguladığımızda V hızıyla gidiyorken aynı yönde bir kuvvet uyguladığımız için hızı artmaz mı? Artar. Demek ki hızlanan aracının hız yönüyle ivme yönü aynı mıdır? Hani zıt yönlü müdür falan, bunlar bize sorulursa ne yapacağız? Eğer kuvvet ile dediğim gibi hız yönü aynıysa kuvvet her zaman F eşittir ma arkadaşlar bakın. Yani kuvvetle ivme her zaman nedir? Aynı yönlüdür. O yüzden bir cisme kuvvet uygulandığı zaman hızlanır arkadaşlar. Eğer kuvvet uygulandığı zaman ters yönde uygulanıyorsa harekete, bak bu sağa doğru hareket ediyor görüyorsunuz. Ama ters yönde bir kuvvet uygulamışım. O zaman burada kuvvet bu cismi ne yapar? Önce bakın hızı 2V iken belli bir süre sonra ne yapmış oldu? Hızını azaltmış oldu. Ters yönde uygulanan kuvvet hızı azaltır. Yani burada kuvvet ile aynı yönde olduğu için bakın ivmem bu yöndedir burada. Buradaki ivmem hız ile aynı yöndedir arkadaşlar. Çünkü burada hızlandırdı, burada yavaşlattı arkadaşlar. O zaman hareket yönünde bir kuvvet uygulanırsa cisim hızlanır dedik arkadaşlar.
Hızlanan aracın hız yönü ile ivme yönü, bak ivme yönü ile hız yönü nasıl? Aynı arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani hızlanan bir aracın hız yönü ile ivme yönü aynıdır. Ne dedik burada ise? Eğer harekete ters yönde bir kuvvet, zıt yönde bir kuvvet uygulanırsa cisim yavaşlar dedik. Evet, yavaşlaması bakın buradan neyi görüyorsunuz? Hız vektörü ile ivme vektörünün birbirine zıt yönlü olduğunu görüyoruz. Yavaşlayan bir harekette hız ile ivme vektörleri birbirine zıt yönlüdür diyebilirsiniz gençler. Son olarak arkadaşlar ivme ile zaman ekseninin altındaki alan size hızındaki değişmeyi ifade eder. Yani şu alanı hesapladığınız zaman hareketlimizin hızı ne kadar artmış ya da ne kadar azalmış bunu anlayabilirsiniz. Yani üstteki alanlar hızındaki artışı ifade ediyor. Alttaki alan ise hızındaki azalmayı ifade etmiş oluyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Mesela bir örnek üzerinde ifade edeyim. Şuradaki alanı hesapladığınız zaman ivme zamanda ne çıkıyor alan? 50 çıkıyor arkadaşlar. Yani 50 metre bölü saniye hızı ne olmuş? Artmış. Bakın artmış. Sonra şurası 20. 20 çarpı 2. 20 çarpı 2 yani 40 metre bölü saniye hızı ne olmuş? Azalmış anlamına geliyor. Önce 50 metre bölü saniye hızı artmış. Sonra 40 metre bölü saniye hızı azalmış. O zaman 30. saniyedeki hızı nedir derse önce işte başlangıçta aracın ilk hızı 0. Yani hızı önce 50'ye çıkmış. Değil mi? Sonra 40 azalmış, 10'a düşmüş anlamına gelecektir arkadaşlar. Yani önce 50 artmış, 50 olmuş. Sonra da bakın şu alan bize arkadaşlar 40 metre bölü saniyelik bir hızında azalma olduğunu söylüyor. O zaman 40 da azaltırsak önce 50 oldu. Sonra da 40 azaldığı için son hızı ne olmuş olacaktır? 10 metre bölü saniye olacaktır gençler. Böylelikle ivmeli hareket konumuzu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Diğer derslerimizde kuvvet konusuyla devam edeceğiz. Newton'un hareket yasaları, sürtünme kuvveti gibi konularla devam edeceğiz arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmadıysanız, takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.